Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün makas atacağım. Biraz zor olabilir. Çok zor. Çarpmamam lazım hiçbir yere. Bir tane makas attık. Bu bir. Çok merak ediyorum üçerli nasıl atarım. Önümüze girdim. İki. Magandacı gibi geziyorum şu an. Önüme kırmasanız. Ay Mercedes yapacağın işin içine ya. Ben ta seksen kilometre yeniden mi gideceğim? Peki. Arabayı tamir ettirmeye gidiyorum ben. İnşallah kaza yapmam. Yavaş. Neredeyse vuruyordu. Ben bir şekilde çözeceğim bu olayı. Bekle. Vitesi geriye aldım sadece. Yandakine de vurduk ama olsun. Yavaş. Yine aynı Mercedes sürüyordu. Farkındaysa. Arabayı çok basık yapmışım. Araba çok bas. Yavaş. Önünde araba var, araba var görmüyor. Ters şeritten artık daha tehlikeli bir magandacı olduk. Az önceki otobüsün altından geçtik. Aa! Bembe bembe neden çarpıyorsun ya? Araba senin de. Aa! Ben harbiden keşke de arabayı tekme atma falan olsa. Artık öyle taklidi yapacağım. Bye bye. Hep siz bana çarpıyorsunuz. Biraz da ben size çarpacağım. No. Sen gel. Sen ona neden oradan çalıyorsun acaba? Baldi mi lan içerideki? Ne zaman geleceğiz ya?
Şu arabayı yaptırmadan bir şey yap yapacağım ha. Şu arabayı yaptırayım. Ben meşhur değilim. Gidiyoruz. üç dakika mız kalmış. Radarlar bizi görüyor. yetmiş diyor, ben yüz, yüz on iki ile gidiyorum, haberi yok radarın. Radarı bozduk. Radar bozuldu. Burası ne uzun bir şeymiş. Hmm. Araba arada sırada sanki altında bir şey varmış gibi oluyor. Bakın gördünüz mü? Araba hafif ön kaldırıyor. Çekilin, arabamın önü kalkacak. Burada sürtecek gerçekten. Ee, yakıtım yok. Ben ne yapayım? Yakıtım yok. Yakıtım yok, yakıt. Yakıt lazım. Yakıt. Yakıtımız yok maalesef. Ben be, bir de sana çarpmayayım. Diğerini de havaya uçurdu. Birazdan sağ çekip videoyu bitirmek üzereyim. Son bir dakika kaldı. Genelde beş altı dakika falan yapıyorum videoları hep. Belki bir gün on altı dakika da olabilir. Belki diyorum. Yavaş yavaş benim uykum gelmeye başladı. Hı. Bir dakika, şehir ne tarafta acaba? Şehre gelmemize az kalmış. O da tahmin ettiğim şehir mi? Değilse bayağı uzaktayız demektir.
Onun benzini bitecek. Ben size söyleyeyim. Bitecek, çok az kaldı. Bit. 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 Bitti. Dön bakın, hareket etmiyor. Yola ışınlana. Ha bu kaç litre benzin yakıyor? Şimdi de harbiden bitti. Bitmemiş vay canına. Oho, yedi dakika olmuş, haberim yok.